Arkadaşlar merhaba. Size cihazımızı tanıtacağım. Smartbox cihazımız. U S B portunuza taktığınız zaman kolay kurulumla videolarınızı YouTube'dan izleyebilir. Gördüğünüz gibi. Cihaz çok kapsamlı bir cihaz. Arkada U S B portuna, e, flash belleğinizi takıp videonuzu aktarabiliyorsunuz. Telefonunuzu yansıtabiliyorsunuz. Gayet kullanışlı bir cihaz. Her markada çalışır. Android Auto ve CarPlay destekleyen bütün cihazlar görüntü alabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Menüsü Türkçedir arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi menü tamamıyla Türkçedir. Cihazı almak isteyenler telefon numaramdan bana ulaşabilir. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz. Sosyal medya hesaplarından da bize ulaşabilirsiniz. İyi günler.